Arkadaşlar düşünün bir bölümdeki Prudence beni çekmişti eşek sakızı. Ya biz ona yapacağız. Gel bakalım.
Ne?
Gel buraya, kapıyı kilitleyeyim.
Sen Ama şu an bize makyaj yapacağım. Neyse. Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar biz hemen şimdi bir malzememizi getireyim, bir erkek buldum. Arkadaşlar Prudence
Oo, çok güzel babamın kırmızı. Oo. İyi. Gideyim ben ya.
Aa, kapı kilitlendi. Gel bakayım buraya. Bak güzel şimdi
İyiymiş bu, iyiymiş. Sakın saçımı boyama, şeyin kafanı kır.
erkek. Kalkma kalkma. Gel bakalım buraya. Babamın en nefret ettiği kötü kokulu şeyini getirdim.
Bakayım. Atalım bunları artık. Neye döndüm ben şimdi bakalım.
Gel buraya gel.
Ha, sen beni şu yardım ki ben bu işi.
O zaman bunu yapalım. Hı, tuvalete otur.
Tamam ki.
Oturmazsan şimdi bir de konuşmayacağım.
Konuşma çok.
Tamam benim o da kalsın.
Şampuanı bir aç kapıyı.
Hayır hayır diyecek. Koy buraya gel, bu da kal bir saniye. Anne hiçbir şey olmamış gibi davran. Görüşürüz.
Tamam, o zaman ben bir banyoya gideyim bir. Ya! Kızım!